İstanbul'da ev tutmak isteyen bir siyahiye yapılan ırkçı muameleyi hatırlarsınız. Kiralamak istedikleri sitede siyahlara ev verilmiyor denilerek hakarete uğramışlardı. O aile ilk şoku atlattı, yaşamlarına devam ediyor. Ama kendilerine yapılan o ırkçılığın peşini bırakmadılar ve emsal olabilecek bir dava açtılar.
Aşağılar bir bakış o zaten.
This is not acceptable.
Siyahilere ev kiralamıyoruz dediler, küçücük çocukların önünde insanlık suçu işlediler.
Yanlış anladı sulu boyamayı.
O aile ırkçılığa sessiz kalmadı. doksan beş bin liralık tazminat davası açtı.
Kelvin Esenbiyon Nagihan Hanım'la beş yıl önce evlendi ve Türkiye'ye taşındılar. Bu evde eşinin ailesiyle birlikte yaşamaya başladı. Başka bir eve taşınmak istediler ve emlakçının yolunu tuttular. Ancak duydukları cümle karşısında neye uğradıklarını şaşırdılar.
Kusura bakmayın, siyahları sitemize kabul edemiyoruz dediler. Ben şaka olduğunu düşündüm.
Ama değildi. Üstelik o ırkçı söyleme maruz kaldıklarında küçük kızları da yanlarındaydı.
The first time I was in shock, so uh, I couldn't realize what the woman said.
Ön görüşmeyi Nagihan Esenbiyon'la yapan emlakçı için başlangıçta sorun yoktu.
Ellerinde daire olduğunu söylediler. Ailemle yaşayacağım dedim. Arkamdan eşim beş dakika sonra kadar geldi kızımla birlikte.
Ta ki eşi emlak ofisinden içeri girene kadar.
Beyefendi kim diye sordular bana. Ben de eşim olduğunu söyledim. Kusura bakmayın, siyahları sitemize kabul edemiyoruz dediler.
İddiaya göre bu ayrımcılık site yönetiminin kararıydı.
In my country, our door is open to everyone. We don't, we don't judge anyone because of his, his color or anything.
Esenbiyon ailesinin aylar önce uğradıkları o ayrımcılık yargıya taşındı. Irkçı site hakkında doksan beş bin liralık tazminat davası açıldı. Şikayetçi olan aile hem küçük kızlarının hem de kendilerinin yaşadığı travmanın hesabının sorulmasını istiyor.